Merhaba arkadaşlar. Şimdi sweatshirt keseceğiz hep birlikte. Ben kalıp olarak kendi üzerimize olan sweatshirt'ü kullanacağım. Kumaşımı ikiye katladım. Çünkü kumaşım defolu bir kumaş olduğu için sağlam yerlerinden ayarlayacağım. Kumaşımı ikiye katladım. Kalıp olarak sweatshirt'ü üzerine alıyorum. Kolları böyle yatıralım. Ve çiziyoruz. Giydiğiniz sivitlerden, kazaklardan hangisi üzerinize oluyorsa onlarla kullanarak böyle kalıp çıkartabilirsiniz. Şöyle kendimize düzleyelim. Kolumuzu çizelim. Yaka oyuntumuz. İşte bu kadar. Bu ön kalıp oluyor. Şimdi keselim. Arka parçamızı kestik. Şimdi ön parçamızı da keseceğiz. Arka parçasını ben ikiye katladım kumaşı. Tekrar arka parça üzerine koydum.
Oyuntumuzu keselim. Şöyle
üç parmaktan biraz fazla yaka oyuntumuzu kesiyoruz. Tamamdır. Şimdi kollara geçebiliriz. Ön bedenimiz, arka bedenimiz hazır. Kumaşımı şöyle bir düz boy ipliği aldım kol için. Çünkü kumaşım parça kumaş olduğu için biraz sıkıntılı, çok uğraştıracak beni. Ne yapıyoruz? Şimdi kolumuzu böyle yerleştiriyoruz. Buradan çizeceğiz. Şöyle oyuntusunu alıp kolu böyle bu tarafa yatıracağız. Buradan da böyle işaretlerimizi alıp keseceğiz. Kolumuzu çizdik ve keselim.
Kolumuzun eşini kestik. Şimdi diğer eşini keseceğiz. Kumaşımızı yüzü yüzüne kapattık. Etrafından şöyle keseceğiz. Omuz dikişlerimizi kapatıyoruz. Şimdi kolları birleştireceğiz. <clears throat> Omuz çıt dikişimizle kola aldığımız çıtı üst üste getiriyoruz. Ön çıtımızı öne denk getirerek dikiyoruz. Şimdi yan dikişlerimizi kapatıyoruz. Kol ucundan başlayarak yanları komple etek ucunda çıkıp bitiriyoruz. Sweatshirt için kendi kumaşından on bir santim eninde kumaş kesiyoruz. Bel bandını bedenden yedi santim eksik kestik. Şimdi yanları birleştirip kemerimizin bel bandımıza böyle bu şekilde takıyoruz. Bel kemerimizi overlock'tan geçiyoruz. Bol kalan kısmı alta verirsek makine bunu yiyecektir. Kemere tam denk olarak oturacaktır. Şimdi yaka ribanımızı kesiyoruz. Omuz dikişlerimizi ucuca getirdik. Ön ortası ve arka ortası. Ribanımızı alıyoruz. Şöyle ön ortasından tutup parmaklarımızı hafif şöyle esneterek açıyoruz. Yakamız buraya tam denk geldi. Bu şekilde riban ölçümüzü alabiliriz. Bir de kol ağızlarını da manşetlerini de kestik. Onlar da hazır. Yine bunlar kendi kumaşında. Sadece yaka ribanımız. Esnek ribanı kumaşı. Manşetler ve bel bandı kendi kumaşından olacak. Ribanımızı omuz dikişine ribana dikişini denk getiriyoruz. Hatta biraz arkaya kaydırsak daha iyi olur. Ribanımızı hafif esneterek dikeceğiz. Ribanımızı dikiyoruz.
Kumaş sabit. Sadece ribanımızı hafif bir şekilde esnetiyoruz. Çok fazla ribanımızı çekmeden hafif esnetterek dikmeye devam ediyoruz. Evet, yakamızı diktik. Şimdi kol bantlarımızı dikiyoruz. Kolumuzu tersini çeviriyoruz. Manşetimizi yüz yüzüne gelecek şekilde katlayıp içine koyuyoruz. Bütün dikişler üst üste dikiyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.